Onun Annesiyim 4 bölüm fragman özeti sahne analiz. Ben Onun Annesiyim dizisi yine duygusal ve gerilim dolu sahneleriyle ekrana geliyor. Ayşe, kızına kavuşmak için attığı her adımda biraz daha derine batıyor. Kemal'in evine sızma planı meyvesini vermeye başlasa da işler düşündüğü gibi gitmiyor. Suna'nın şüpheleri artarken, geçmişin karanlık sırları da bir bir ortaya çıkıyor. Yeni bölümde Ayşe ile Kemal arasındaki gerilim ve gizli duygular iyice yükseliyor. Kemal, Ayşe'nin samimiyetine inanmaya başlarken, Suna'nın Ayşe'yi bitirecek bir mektup geçiyor. Bu mektup Ayşe'nin hapishane günlerinden kalma büyük bir sır taşıyor. Suna, Ayşe'yi köşeye sıkıştırmak için harekete geçiyor ancak işler beklediği gibi gitmeyecek. Öte yandan Pınar'ın ani dönüşü evdeki tüm dengeleri sarsıyor. Pınar, Zeynep'in gerçek annesi olduğunu iddia ederek Kemal'e baskı yapıyor. Bu durum hem Kemal'i hem Ayşe'yi büyük bir çıkmaza sürüklüyor. Ayşe, bir yandan Suna'nın gölgesinden kurtulmaya çalışırken, diğer yandan kızına yaklaşmak için riskli adımlar atıyor. Zeynep ise rüyalarında annesini görmeye başlıyor. Kalbiyle hissettiği bu bağ, gerçekleri ortaya çıkarmaya biraz daha yaklaştırıyor. Kemal'in vicdan azabı, Suna'nın öfkesi ve Ayşe'nin çaresizliği 4. bölümde zirveye çıkacak. Ayşe ile Kemal arasında duygusal bir yakınlaşma yaşanacak ama bu yakınlaşma Ayşe'nin yalanlarını daha da tehlikeli hale getirecek. Bölüm sonunda büyük bir yüzleşme sahnesi izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Suna, Ayşe'nin kimliğini ortaya dökmek üzereyken beklenmedik bir kişi devreye girecek ve her şeyi değiştirecek. Gerçekler ortaya çıkmak üzere ama kimin kazanacağı belli değil. Bu bölümde hem dram hem de heyecan tavan yapıyor. Ayşe'nin mücadelesi, bir annenin sevgisinin sınırlarını yeniden hatırlatıyor. Ben Onun Annesiyim izleyiciyi yine gözyaşına boğacak sahnelerle geliyor. Daha fazla fragman, bölüm analizi ve sahne yorumları için Sahne Analiz kanalına abone olmayı unutmayın. Her hafta en yeni bölümleri tüm detaylarıyla burada.